İskender Gözüpek, Elif Baharvadi, Sinan Karayaman, Asya Türkönder, Arda Tatlıdilli. Dersten önce müdürün odasında bekleniyorsunuz.
Sevgili dayıcığım müdürle ufak bir konuşma yaptı herhalde. Buyurun buyurun.
Sen gelene kadar tutayım ben bunu. Hadi siz geç kalmayın.
Tamam Arda sakin. Tamam bilgi.
Siz söylemeden ben söyleyeyim efendim. Bu yaptığınız haksızlık.
Ne diyorsun evladım, anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık müdür bey. Burayı muteber bir okulu bilirdik.
Ee, çok şükür zaten öyle.
Madem öyle neden bir kişinin ağzından çıkanlarla karar veriyorsunuz? Bize yazık değil mi?
Bir dakika, hangi kişinin?
Tamam müdür bey tamam. Siz çoktan bizim hükmümüzü vermişsiniz. Kırın kalemi, kesin cezamızı.
Vallahi gitmem. Kapıya zincirlerim kendimi.
Evladım sakin olun. Seviye tespit sınavlarının sonuçlarını açıklamak için çağırdım sizi.
Öyle desene. D- desenize.
Maşallah hepiniz çok iyi notlar aldınız. Sizin gibi zeki öğrenciler okulumda olduğu için gurur duyuyorum.
Yani?
Yani sizi bu okula almak hayatta vermiş olduğum en iyi kararlardan biriymiş.
Kovmuyorsunuz yani bizi.
Ne kovması? Nereden çıkıyor? Koma falan yok.
Hiç mi yok?
Allah Allah. Sizin için özel sınıf açtım. Bundan sonra eğitiminize orada devam edeceksiniz.
Yani şimdi babamın açtığı yere girebiliyoruz öyle mi?
Evet. Evet. Allah! İskender kardeşim ne yapıyorsun acaba?
Biz sevinince böyle yapıyoruz da. Evet. Kusura bakmayın.
Hadi o zaman. Hoppa! Hoppa! Gidelim müdür. Çıkalım.
Teşekkürler.
Sakin. Sakin.